Herkese selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün GTA San Andreas görevlerini yapacağız.
What's poppin'?
İlk görevimiz burada Uzi'nin görevi.
Till next time.
Buraya bir girelim bakalım. Arkadaşlar ben bölüm yapmıyordum. Yani GTA San Andreas'in görevlerinin bölümünü yapmıyordum. Şimdi bugün bir tane GTA San Andreas görevi yapayım dedim. O yüzden neden bölüm yapmadın, neden serisini yapmadın diye sormayın. Canım öyle istedi. Her neyse çok uzatmayayım. Devam edelim bakalım. Dur şu normal kamera açısını alayım. Bu ne oğlum böyle pavyon gibi bir yer. Selamun aleyküm. Oo kumar. Oynamayın oynamayın, günah lan.
I don't want to be hit, duh.
Bak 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 nasıl taşlar alıyorlar.
Encore. No more bets.
Kumarı da ben hiç bilmiyorum ki.
I like a woman's instincts. I really do.
Üzülme abla, bir dahakine sen kazanırsın ya. Ama oynama yani, günahtır. Size burada şey yapmayın lan, insanların günahını alıyorsunuz lan.
Sorry to get in the way. Can't make.
Manyaklar. Neyse ben gidiyorum ya. Neredeymiş görevimiz? Ha burada. Dur bekle ha. Görevimiz burada. Girelim bakalım neymiş.
Idiot! Do you realize how much those machines cost? We're supposed to be opening it.
Ne oldu lan?
What the fuck was that? Hello?
<laughs>
Hello? <clears throat> What the fuck is wrong with you people?
Boss, CJ's here.
Küfür etme, küfür etme.
Carl, glad you can make it.
So, this what you been doing?
Yeah, it's been a complete nightmare. You want a stomach ulcer? Try opening a triad casino in a mafia-run town.
The mob trying to squeeze you?
Abi ben bu kıyafetimi değiştireceğim ya.
Yeah, corporations are moving in and everybody's feeling the squeeze.
Hiç sevmedim. Şu saçımı, şeklimi, şevalimi değiştireceğim.
I got slot machines busted up, workmen being scared off.
So who behind this?
Huh? Well, there are these three mob families operating here, and each of them has a stake in Caligula's casino. Some whacked out lawyers running it for them. It could be any one of them, or all of them.
Can't you just give them a little something?
No. In addition to the usual authorities that need bribing, each one would want a slice. And I'm not about to hand over all our profits to some wise guy Italians.
Our profit?
That's right, you heard me. I want to offer you a share in our casino in exchange for some help setting it up. How's that sound, partner?
Ne içiriyorsun lan bize?
Sound like we got a deal then.
Boss, the boys found some thugs trying to smash one of the deliveries.
Bira mı içiriyor bize?
We caught one of them.
Anlamadım orada.
Get rid of him.
Hey, wait, hold up, hold up, come here.
Galiba bize bira içiriyor.
Whoever's behind this, we need to let them know that they dealing with full-fledged psychos.
<laughs>
Time to the front of the car, let him sweat it out a little, and I'll be out there in a little while.
Ne oldu? İçiyoruz galiba biramızdan.
See if we can make this guy squeal.
That's my car.
Hey, hey, who the fuck?
Bu ne lan?
Who are you? Untie me, huh?
Bir tane adam arabanın üstünde, camında.
You know what? I think we're gonna take a little drive.
What are you fucking stupid?
He, bu adamı korkutacağız.
I'm not joking here.
Tamam, anladım.
Untie me, motherfucker.
Nah, I think I'ma leave you right where you are.
Aha, küfür etti bize, biz de sinirlendik. Galiba ağzına sıçacağız.
You got any idea in that pea-brain head of yours who the fuck I am?
Kimsin oğlum sen?
Nah, but I think I'ma find out.
Kimsin lan sen? Şimdi seni güzelce bir altına sıçtırtayım da sen de bir gör. Sen hayırdır lan?
You signed your own death warrant.
Arabanın üstünden bize şekil yapıyorsun.
<laughs> Oh man, this is too fast!
Hayırdır lan? Ha?
Oh, slow down, slow down, for God's sake!
Artistlik yapmayacaksın oğlum.
Oh man, this is too fast!
Fuck you.
Ana! Neden öyle oldu? Çarptığımız için mi oldu?
Hey, hey, who the fuck? Who are you? Untie me, huh?
Dur ha, geç.
You got any idea in that pea-brain head of yours who the fuck I am?
Nah, <laughs> but I think I'ma find out.
Buradan geçelim bu sefer.
You are messing with the wrong people. Oh, slow down, slow down, for God's sake!
Arabanın üstünde bize artistlik taslıyordun. Ha? Ne oldu?
Man, this is too fast!
Lan dur dur. Aa, altıma sıçacaktım ya.
Jesus, Jesus! Oh man, this is too fast!
Azıcık gaza basalım ya. Ama arabaya adımı düşürmeyelim.
You think this is scaring me, huh?
Oh, you asshole, my shit!
Oh man, this is too fast! Oh, slow down, slow down, for God's sake! Oh, this is too fast, too fast!
Ya peşimize niye polis takıldı ya?
Oh man, this is too fast! Oh, this is too fast, too fast!
Jesus! Jesus!
Lan tamam sen de bir kork artık ya. Kaç saatten beri uğraştırıyorsun beni.
No! I don't want to die! Come on, I don't want to die! Jesus! Jesus!
Ya hayır ya. Abi ne yapmam lazım ya? Hızlı gidiyorum işte. Abi tamam anladım. Şey. <gasps> Lan ne oldu? Abi ben... Allah, peşimizde polis var. Kaç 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 kaç. Polis bey ben bir şey yapmadım ki ya. Bekle bekle dur. Şu şeye gireyim. Uzi'nin olduğu yere gireceğim bekle. Polis abi, polis abi vallahi bir şey yapmadım. Silah sakla, silah sakla. Polis abi yemin ederim bir şey yapmadım. Oh tamam. Tamam anladım abi. Şey ana yola çıkmayacağız. Ana yola çıkarsak polis geliyor.
Idiot!
Daha sonra
Hey! Hey, who the fuck?
hep bu şehrin ortalarında dolaşacağız.
Who are you? Untie me, huh?
Yani bu şehrin yollarında dolaşacağız.
You are so dead, you hear me?
Ana yola çıkmayacağız. Ana yola çıkınca çünkü 3 yıldız görünüyor.
Dead! D-E-A-D, pal! Come on, I gotta get out there.
Tamam anladım olayı.
You think this is scaring me, huh? Excuse me.
Buralardan şöyle bir gidelim bakalım.
Oh, slow down! Slow down, for God's sake!
Kes lan sesini. Arabanın üstünde bize şekil yapıyorsun. Daha sonra da araba gidince bir şey yok.
Go! You are so dead, you hear me? Dead! D-E-A-D, pal! Hold it, don't hit me! Oh, man, this is too fast!
Aa, dur havaalanına girelim bakalım. Havaalanından belki
Thank God.
şey yapabiliriz. Havaalanında belki
You almost ran me over! I gotta kill both of us.
uzun olduğu için havaalanında sürebiliriz.
Oh, my God, I'm alive.
Heh tamam. Tamam şimdi burada daha güzel sürebiliriz işte bak. Burası çok güzel.
Oh, man, this is too fast! Oh, slow down! Slow down, for God's sake! Oh, this is too fast! Too fast!
Anlarım lan.
Oh, man, this is too fast!
Oo, ben de nasıl bir manyağım ya.
Hey, stop this insanity right now!
Adamın götünü görüyor. <laughs> Adamın götünü görüyoruz ya.
Jesus! Jesus!
Allah. <laughs> Adamın götüne bak.
Hey, look, pal, this ain't funny anymore.
Aa, aklıma çok güzel bir fikir geldi, bekle.
What are you trying to fuck both of us?
Aklıma çok güzel bir fikir geldi. Dur. Şimdi altına sıçacak işte.
You're gonna kill both of us? Oh my God, I'm still alive.
<laughs> Hayır, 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 hayır.
Mama.
Ya hayır ya. Abi yapma, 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 yapma ya. Ya yapma ya.
Oh my God. Oh my God.
Yapma. Lan çıksana gerizekalı. Ya abi. Abi bu kadar kolay bir görev nasıl zor olabiliyor? Ben onu anlamadım.
You think this is scaring me, huh? You are messing with the wrong people. Oh, this is too bad. Too bad. Oh, man, this is too bad. It's the blue down. Hey, look, pal, this ain't funny anymore.
Ah, man.
Jesus. Jesus! Thank you. Thank God. Thank God.
Lan nasıl? Lan ana yola geçmedim ki.
Oh, my.
Abi nasıl ya? Ana yola geçmedim ki ben.
Hey, look, pal, this ain't funny anymore.
Polis abi yemin ederim suçlu değilim ya. Allah. Yolun ağzına sıçtık şu anda.
Okay, I can see you.
Ben gidiyorum. Lan sen de bir ikna ol artık be. Bir ikna olamadın ha.
I was lucky. You're gonna kill both of us. Oh, my God, I'm still alive. Hey, fuck you. Fuck you. <laughs>
Küfür etme, daha beterini yaparım.
Oh, I don't want to die. Come on, I don't want to die. Oh, Mother Mary, get back up. Oh, God. Hey, fuck you. Fuck you. <laughs> Jesus. Jesus!
Lan hadi.
Oh my god, I just shit myself!
Ana.
Family will make you pay for this!
Aa, ikna ettik galiba.
Which family?
The Sindacco family, you idiot!
That's all I wanted to hear.
What? Oh shit!
Aha. Tamamdır. Tamam, ikna ettik. Gerizekalı ya. Kaç saatten beri uğraştırıyor beni ya. Çekilin lan. Yalnız ben şu anda ters yoldan gidiyorum. Evet. Ana. Gerizekalı görev uğraştırıyor beni ya. Neyse, bitirdik çok şükür. Şimdi ben buradan nasıl çıkacağım? Dur bakayım. Allah. Şuradan şöyle girebilirsem. Tamam. Ama buradan nasıl çıkacağım? Ha tamam, buradan çıkılıyormuş. Ya polis abiler beni bir salın ya. Alt tarafı adam işkencesi yaptık yani, ne yaptık? Ay dur dur, oradan gidecektik, bekle. Aa, oradan da gidiliyormuş. <laughs> Yalnız benim araba patlayacak ha.
I'ma smash
Lan bir çekilin! Araba hızlı değil ki. Araba hızlı değil. Lan bir sal.
my car.
Anan. Hayır. Hayır. Bak yapma. Yapma.
Cuff and stuff this malefactor.
İyi günler.